E neden?
Kafam yaldır yaldır ediyor.
Ha, şeyden dolayı değil mi?
En son zirvede bıraktı. Biz gittik taclarımızı düşürdük.
Oo 5 1 2 3 4 5 çok gelen var.
Dur bakalım.
Gelsinler anam.
Heh. Kim aldı?
Kılıç bir tane mi var?
Evet.
Neyse kim aldıysa onda kalsın.
Bende kılıç.
Bu kadar delinin arasına girersin.
Öldü öldü. Niye deli? Can pazarı işte. Kim kimi döverse. Bunun arkadaşları nerede? Sibel sen oturmuş ne yapıyorsun orada?
Kırarak girdim, çatıya indim.
Gel gel. Ağzını da yukarıya kaldırmış.
Nimetle oynamayın.
Totosundan vurayım şunu. Peki. Ayağımın altından.
Burada iyice bizim mekan oldu ha.
Memleket dedik ya işte.
Aa burada şey var, kinetik kılıç var. İsteyen var mı?
Kinetik kılıç değil de bize maske lazım.
Gelin normal kılıç, aa kinetiği ben aldım.
Hadi bir ilaç alalım.
Kim sıkıyor? Kim sıkıyor?
Oo burada adamlar var.
Bir tane daha var orada.
Diğer kaçtı aşağı.
Artık yoklar.
Burada.
Hoppa. Nerede?
Buradalar.
Geldim.
Donma lan, donma lan.
Oy.
Ve abimden o acıklı şey gelir.
Adamlar sanki öldürmüyorlar. Beyhan'ı çimdikliyorlar. Oy.
<laughs> Resmen.
Bir tane daha var.
Artık yok. Bitmiştir. Aradığımız şey yok ya.
Hadi gidelim. Aa, burada var bir tane. Kaçıyor. Bitti.
Tamam öldü Ali, öldü öldü. Hadi mermilerimizi toplayalım. İşimize bakalım.
Hala burada ateş oni maskesi var.
Geliyorum.
Düzeldi mi?
Gidelim mi? Biri iyi bir sıkıyor ama.
Sesim düzeldi mi?
Ben
Hayır yani güzel de şey.
bilerek sıktım bir yere.
Uzak.
Gözdağı mı verdin düşmana?
Yok. Şu ne o silahın adı? Onunla şeyi kırmaya çalıştım. Şu mağarayı.
Olmuyor işler bence.
Ne yapacağız? Gidecek miyiz? Şu ileride bir şeyler parlıyor.
Gitme vaktimiz geldi.
Şimdi nasıl?
Fena değil ya.
Şimdi nasıl?
Şimdi çok iyi.
Tamam.
İyi değil de iyi.
Yani artık sen de Ali. Çok bir şey bekleme.
Ya normal mikrofonu kullanmıyor ki şu anda. Kameranın mikrofonu kullandığı için derinden geliyor ses.
Hadi Esin.
Valla beyler burada şey yok. Hadi derken he, ben mi yokum sadece geldim.
Sibel nereye?
Neredesiniz? Şurada bir şeyler vardı. Ha, gidiyor muyuz arabayla?
Araba şey sayılmaz ya. Ben tamam. Tamam, onlar arabadalar. Dön hadi bakalım. Solda kılıç var ha istiyorsanız.
Nerede?
Alalım.
Arkanda arkanda.
Benim yok.
Dön Ali, dön dön. Tam o istikamet. Ağaca girmeden sağdan.
He, orada oluyordu. He. Dur ineyim de alayım.
Godzilla'yı öldürdüler.
Aa, büyük araba.
Hadi binelim. Burada da Shogun'un şeyi varmış. Emanetçisi.
Efendim Koray.
Ben de bu arada 80 olarak YouTube videosumu çekiyor.
Hı hı.
Şu anda baba izliyorum ben.
Değişik ya, oyunda bir sorun var.
Ne oldu sana ki?
Böyle araba yani oyunun sesi çok gelmiyor gibi.
Dikkat olun. Tamamdır. Bir daha, bir tur daha.
Tamam, bana sıkmayın.
Ay pardon, sen misin?
O sen misin? Ben de diyorum ki sırtı şeyli biri.
Ateş önesi var burada.
Karşıda karşıda. Karşıda.
Karşı nere lan?
İnelim de şuradan şunlardan toplayalım.
Gelin toplayalım. Birileri var, birileri var.
Birileri var. Binelim hadi geri gidelim gelin.
Abo.
Yukarıda.
Az birileri yok. Hii, vuruldum.
Hemen bu taraflara gel Sibel.
Hemen gözlerin önünden gitmeye çalışıyorum.
Biri tamam.
Burada da biri var.
Hop.
Kenara geçtim.
Oy bir tane daha varmış.
Bir dakika, sakin.
Biri geliyor. Tam benim olduğum yerde.
Kılıcınızı vermeyin.
Yanınıza doğru gittim. Nereden bulduk bunları ya? Daha ben eşya topluyorum. <laughs> Geldim taç topladım bir de daha.
Olsun olsun.
<laughs>
Hemen kalk sen. Medikal paketin var mı?
Hemen kendimi sarıyorum. Var var.
Abim nerede?
3 tane büyük.
Ha orada.
Abim. Öldü mü la?
Evet.
<laughs> Ay yapma daha.
<laughs>
Hadi gelin şunu diriltek.
Sessiz oldu.
Şu altın silahları alın.
Arabamız nerede? Oo, bura çok kötü ya.
Ben birini aldım.
Tacımı da alın.
Hadi Ali arabaya binip gidelim. Aa, abim burada.
Nerede araba? Hadi gelin.
Aldım. Hadi hadi hadi. Araba nerede? Heh.
Karşıda.
Sibel gel.
Müşteride.
<laughs> Hadi Sibel koş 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 koş.
Geliyor.
Ali dön yoldan alalım Sibel'i. Bin Sibel bin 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 bin.
Mavi iksirimiz yok.
Yakın yerde bak Ali görüyor musun?
Alanın dışına çıkıyorsunuz. Ters taraf.
Hayır hayır. Bir dur ya.
Diğer ölen kim? Bir kişi daha gösteriyor.
Tamam buradalar.
Oo. Aman yarabbim, herkes buradaymış. Beyhan'ı almış mıydınız?
Evet.
Aldık mı? Bilmiyorum.
Aldım aldım. Bak şeyi görüyorsun değil mi?
İyi, hemen gözümüzün önünde.
İşareti.
Aha, solda 130 metre diyor.
Hemen yakında diyeceğim, gözümüzün önünde diyeceğim.
Aha. Tamam burası gel. Hemen üçümüz inelim.
İyi, araba da varmış, belki benzinlidir.
Gel Sibel hemen inelim.
Aman. Bak. Lan çık.
Vaziyet alın.
Adam var.
Hadi diğer arabaya binelim hemen.
Hemen gel Beyhan.
Ali gel şu arabaya binelim. Ali gel. Gel gel gel.
Abi nerede? Bir de burada adam var.
Abi buraya in.
Hadi hadi gel gel.
Şu arabaya binelim. Gel, bu biraz darbe yedi.
Kaçalım kaçalım da bir yere sakinleşelim. Oraya mı ineceğiz?
Şurada adam var. Onu git öldürelim bir kişi.
Gel bir biner misin?
Adama gitmeyelim bak.
Aa gidiyor bak.
Gidelim bir yerde Beyhan şey yapsın. Sarılsın marılsın.
Tabii o şimdi
Aa şuraya git abi.
onun şeyi yok sadece ya.
Sakin bir yere gidelim. Aa şu mavi adamı alsak iyiydi ya.
Gir tünele. Tamam.
Tünele niye geldik? Ne var tünelde?
Tünelin ucu. Koş koş. Hiç uğraşmayın, gelin çıkın gidin.
Çıkın şuna.
Bak.
Ali bin bin bir dakika, Ali indi. Heh.
Gel silah falan var. Silah aa, şey şurada.
Sarılın aynen. Şu mavi adamlardan olsaydı ya iyi olurdu.
Mavi iksir var mı? Az önce yol üstünde vardı, bakmadan gittik.
Biraz kalkanımızı arttırmamız lazım.
Aa şey var burada. Bidon var.
Hadi gelin hep beraber. Sibel sen ne yapıyorsun? Tabela mı okuyorsun?
Şey çıktı. Ali abi şey yapıyormuş, onu durdum.
Gelin birlikte gelin şuna. Gel Sibel sen de yaklaş.
Hı.
Nereye götürüyor bizi ya? Bir dakika geliyorum hemen.
Hiçbir yere.
Aa, buraya gelebilirsiniz bir üst kata. Sonra geri inelim.
Ben bir gün buraya indim ki bir çatışma var.
Gel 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 arkamda. Heh.
Saklanayım diye girdim kabine.
Yukarı gelin hadi.
Kabin beni buraya çıkardı. Geliyorum. Bir indim esnafla, her şeyim tam, canlarım tam.
Bir dakika bekle.
Dedim şuraya saklanayım, bir beni buradan çıkardı.
Bekle dur abi dur abi dur. Ali gel şimdi.
Resmen tünelin ucu şeye çıktı, muhabbetini yaşadım.
Gelir misiniz buraya?
Benimki var. Full benimki.
Neredesin sen?
Tamam.
Benim yok, ben beklemediniz.
Şu tarafta
O hadi geri tuvalete girip arabaya binelim. Tuvalete girelim geri.
Hoş.
Girin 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 girin. Binin.
bura bir şey açmış.
Tamam bin bin bin. Bir şey ne açtıysa açtı. Ne açmış? O bir şey değil ya. Şeyin çizgisi. Hadi.
Hadi hadi.
Fırtınanın çizgisi. Biri arkadaşını
Bir adam doğrultuyor.
Biri canlandı.
canlandırıyor. Yapacak bir şey yok artık. İniyor adam.
İlerle ilerle ilerle.
Adam sıkıyor.
Ne yapalım?
Abo bizi öldürüyor bizi.
Sıkın sıkın sıkın.
Devam et.
Abi ilerlesene, niye duruyoruz?
Arabada devam edin. Vuruluyoruz.
Vurdum vurdum.
Neredesin la? Arabaya binin. Arabaya binin.
Ben bindim. Abi bin hemen, bin bin bin. Tamam sağdan. Yok bir.
Gene eksildi canımız.
Ya bir şey olmaz. Yok eksilmemiş ya. Hadi inin vurun.
Tamam.
Sıkın.
Sıkın ama hiç mavi kalkanımız yok.
Gelen var.
Gördüm. Kılıçlı. Dikkat edin kılıçlı.
Hani? Oo. Canım gitti. Vuruldum arkadaşlar.
Kime vuruyorum ben bilmiyorum ha.
Ha şuna
Vallahi boşluğa gidiyor.
Sibel.
vurun vurun.
Sibel. Sibel yanıma gel Sibel. Beni dirilt.
Ali neredesin? Ali neredesin?
Aa, buradayım buradayım aşağıda.
Şuraya gitti.
Ne zaman buldun?
Ali abi sen bulamıyorum diriltmek için.
Nasıl bulamıyorsunuz?
Aha.
Aşağıdayım işte.
Vuruldum.
Dur Esin ablam da dur Beyhan abo.
<laughs> Hepiniz öldünüz.
Allah.
Allah'ım
Gene gittik hepimiz
Geçmiş
ya Rabbim ya Resulallah.
birden.
olsun.
Ey ey. Ey. Esin ablam kalmış gene.
Al bizi, al bizi, al bizi.
Arkadaş sizden bıktım ha sizden.
Taçlarımız. O etraf yaldır yaldır etti. Oy.
Esin uğraşma. Git adamları öldürmeye çalış.
He oldu. Kaç kişi var?
Ya kaç kişi varsa
Bir dakika.
Dört
Bir
Git doğrult,
var.
dakika.
git doğrult.
Kimi doğrultayım?
Kaç. Bizi doğrult işte.
Sizi nereden bulayım ben doğrultayım mübarek?
öldük hepimiz.
Almadın mı? Bin arabaya git.
Aldım da şimdi adam.
Bin arabaya git.
Alma alma, sen kendini kurtar bence, oyunu al.
Bence de. Hayır gitme oraya.
Kurtaramaz. Kurtaramazsın.
Araba patlayacak.
Len,
Aa,
Ay be.
elen.
iyiydi ya.
Vay be.
Ağzım ayrıldı oyun oynarken. <laughs>
<laughs>